Vallahi Yıldız abla dedin.
Tamam, Yıldız ablaya da dedim, Murat abiye de dedim. İkisine de o şekilde konuşma dedim.
Ben Murat Tamam, ben Murat abi sustum. Murat abiye bir şey demiyorum, tamam. Ben Yıldız ablaydı. Tamam, Murat abi de varsa Murat abiye de bir şey demiyoruz.
Doktor Dilek teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Semiha. Semiha beni öne geçir Semiha.
Tamam. Tamam. Tamam, sessiz ol da.
Semiha. Semiha bir tane. Semiha.
Sessiz ol.
Semiha bir tane vur yere. Semiha, Semiha.
Son saniyeler arkadaşlar. Son saniyeler.
Semiha bir tane.
Teşekkür ederiz Dilek Hanım. Allah razı olsun.
Semiha bir tane be.
Kesenize bereket. Son saniye arkadaşlar.
Hadi be. Semoş ya. Semiha ya. Arkadaşlar çift tıklayalım, yayını paylaşalım. Semiha bir tane daha atsaydın yeniyorduk yavrum. Çok az fark vardı be. Çok az fark vardı. Bir kalbim ellerindeyle yenerdik. 200 olan arkadaşlar. 200'den sonra susturmalı arkadaşlar. 200'den sonra susturmalı.
200 yap, biz susturabilir miyiz arkadaşlar?
Semiha'cığım şurayı bir daha susturalım karşı tarafı. Hemen susturalım Semiha'cığım. Nurgül, Emel hoş geldin.
Bir 200 yapıverin arkadaşlar. Bir 200 yapalım.
Sus.
Doktor Dilek teşekkür ederiz. Kesene bereket. Emreciğim sus. Dilek Hanım teşekkür ederiz. Kesene bereket. Bizden <clears throat> Almanya'ya da selam olsun. Almanya kucak dolusu sevgiler, saygılar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar yayını bir paylaşabilir miyiz? Ekrana bir çift tıklayın. Yayınımızı bir paylaşabilir miyiz arkadaşlar?